Marmaris eski günlerine geri döndü. Turizm sezonuna durağan başlayan Marmaris, Temmuz ayının sonlarına doğru yeniden hareketlenerek eski şaşalı günlerine kavuştu. Yerli ve yabancı turistlerin yoğun ilgisiyle birlikte şehir merkezinde adeta adım atacak yer kalmadı. Aşırı sıcaklar nedeniyle günün büyük bölümünü konakladıkları otel ve tatil köylerinde geçiren turistler, akşam saatlerinde Marmaris Çarşısı, Barlar Sokağı ve sahil yürüyüş yollarına akın etti. Restoranlar, kafeler ve hediyelik eşya dükkanları turistlerle dolarken, esnaf da yoğunluktan memnun. Marmaris'i tatil için tercih eden birçok misafir, "Burayı seviyoruz, havası ve doğası her şeye değer. Bu yıl sıcaktan fazla dışarı çıkamasak da tatilimizden memnunuz," diyerek görüşlerini paylaştı. Haber, kamera, Temel Irmak.
Мама, смотри.
Burası bile güzel değil.
İnsanları da yaptım. Hepsini.
Evet.
Göre yapmak yasak.
Bir şey yemeyeyim.
Islanmıyor. Al sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe.